Bir tane. Evet. Bakalım. Şuraya da koyalım bir tane bundan. Hı. Bak bakalım. Can ne giymiş?
Giymiş.
Can gömleğini
Giymiş.
giymiş. Şu ne?
Bu da da.
Nereye gidecek Can?
Ne?
Çantasını alıp nereye gidecek?
Da da.
Okula
Okula gidecek.
Gidecek. Peki hadi yakala bakalım ha. Hop. Pıt. Koyalım. Koy. Aferin sana. Peki. Hemen yan sayfaya geçelim. Baksana. Can ne yapıyor?
Gidiyor.
Gidiyor. Neye binecek?
Arabaya.
Binecek. Annesi ne yapıyor Can'a?
Bye bye.
Bay bay yapıyor. Peki hadi bunu da yakala al. Hop. Pıt yap. Yakala. Haydi. Evet koyalım hadi onu da. Koy içine.